Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Nihat Efe Önel. Efe'yi kullanıyorum. İTÜ Uzay Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Baran Akgül. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uzay mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Son sınıfım.
İlk olarak neden uzay mühendisliği?
Güzel bir soru. Ben uzay mühendisliğini aslında severek yazdım. Uzaya olan ilgimden dolayı ama ilk tercihim değildi. İlk tercihim kontrol otomasyon mühendisliğiydi. Gelmeyince ben de uzay mühendisliğine yazdım.
Benim de aslında spesifik olarak uzay mühendisliği beklentim yoktu, isteğim yoktu. Uçaklara ilgim vardı ama uçak mühendisliğini kazanamadığım için uzay mühendisliğine geldim. Çok bağlamdan kopmak istemedim.
Uçak demişken o zaman uçak ve uzay mühendislikleri arasındaki farklar nedir?
Cevaplamak ister misin? Yok.
Yani uçak ve uzay benim bildiğim kadarıyla ben daha aslında videonun konsepti de bu. Ben çok bilmediğim için. Benim bildiğim kadarıyla aradaki en büyük fark uzay mühendislerinin atmosferin dışındaki cihazlarla, uçak mühendislerinin de atmosferin içiyle ilgilendiği. Ama yapılan iş bağlamında hani çok da bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Evet, kısmen doğru aslında. Şöyle yani çok benzer dersler görüyoruz. Yaklaşık olarak 16 ile sanırım 16 idi yanlış hatırlamıyorsam. Kredilik bir farkımız var. Bu da yaklaşık olarak bir döneme tekabül ediyor. Eğer çap yapmak isterseniz, çap veya hem uzay hem uçak okumak isteyen arkadaşlarımız için çap yapmak da bir tercih olabilir. Ama dediğim gibi uçak mühendisliği kazanamayan arkadaşlarımız da uzay mühendisliğine gelebilir tabii ki.
Peki kısaca mesleğinizi hiç bilmeyen birine nasıl anlatırsınız?
Nasıl anlatırız? Atmosfer dışında uçan bütün araçların, uydular olsun, roketler olsun, spacecraft denen işte ayda gezen roverlar olsun veya herkesin bildiği InSight rover olsun Mars'taki. Bunların hepsinin tasarımlarından bütün çalışma prensiplerine kadar hepsiyle uzay mühendisliği ilgileniyor. Bu şekilde anlatabilirim.
Ben de bir şeyler ekleyeceğim bunun için. Ben bölümü ilk yazdığımda hani işin daha çok astrofizik kısmıyla ilgileneceğimizi düşünüyordum. İşte gezegenler olsun, yörüngeler olsun. Tabii yine de bunun derslerini de alıp bunlarla da ilgileniyoruz ama Baran'ın da dediği gibi bizim asıl işimiz atmosferin dışındaki işte uydulardır, yapılarla ilgileniyoruz. Makinenin zaten bir yan kolu gibi düşünebilirsiniz.
Uzay mühendisliğinin iş alanı nelerdir?
Uzay mühendisliğinin iş alanları Türkiye için konuşmak gerekirse eğer genel olarak savunma sanayi tarafına yöneliyorlar. Onun dışında sivil havacılık tarafına çalışılabilir. Aynı şekilde uçak mühendisliğinin yaptığı her işi dediğim gibi daha önce de uzay mühendisleri yapabiliyor. Onun dışında yani burada gerçekten uzay mühendisi olduğunuzu hissetmek istiyorsanız uydu yapmak en mantıklı seçenek olabilir.
Bölümde ödev ve sınav yükü nasıldır?
Yani benim gördüğüm kadarıyla hani arkadaşlarımın çoğu da birinci sınıf olduğu için hani öbür bölümlere kıyasla ödev yükü ve ders yükü biraz fazla.
Sen ne diyorsun bu konu?
Yani bana öyle geldi en azından. Çünkü bunda daha önceki soruda da cevapladığım gibi hani makinenin yan kolu olma yükü de var. Fazla ders aldığımızı düşünüyorum. Hani ama sen daha iyi biliyorsun.
Evet ya, temel mühendislik dersleri her bölümde ortak zaten. Hani matematik, fizik olsun o tarz derslerin hepsi ortak. Bir şekilde hallediliyor fakat ilerleyen sınıflarda 3. sınıftan sonra biraz daha durumlar zorlaşıyor yani ağırlaşıyor ve pek boş vaktiniz olmuyor, onu da söyleyeyim diğer mühendisliklere nazaran.
Yurt dışında çalışma imkanı var mıdır? SpaceX veya NASA'da çalışabilir misiniz?
Şimdi şöyle, SpaceX veya NASA buradan direkt mezun olduğunuz zaman direkt alım yapan şirketler değil. Benim bildiğim bir örnek daha henüz görmedim burada geldiğimden beri veya öncesinde de duymadım. Ama onun dışında tabii ki çalışamazsınız diye bir şey yok. Yüksek lisansınızı yapıp Amerika'da çok iyi bir İngilizceyle beraber gittiğiniz zaman neden olmasın? Çalışan Türkler zaten var. Belki takip edenler biliyordur. Ama bunlar uzay mühendisi değil benim bildiğim kadarıyla. Çoğu elektrik mühendisi veya kontrol tarafında çalışan insanlar. Ama bir engel yok. Ama çok kolay bir şey de olduğunu söyleyemem.
Ben buna bir şey ekleyeceğim bu arada. Ben bölümü yazmadan önce araştırma yaptığımda bir kişiye denk gelmiştim. Hocayla ilişkisini çok iyi tutmuştu çocuk ve ortalaması da bayağı yüksekti. O sadece NASA'da staj yapmaya gitti diye bir kişi var biliyorum ben.
Ben de yok.
Şimdi çok sık karşılaştığınız bir soru soracağım. Bölümü bitirince astronot mu oluyorsunuz?
Evet, astronot olmuyoruz. Bu çok fazla geliyor bu soru yani. Bilmiyorum, yarı dalga geçer gibi yarı da cidden düşünenler de oluyor bunu yani. Ama olmuyoruz. Olmanın başka yolları var. Onu da Efe anlatsın.
Yani astronotluk aslında yanlış bir algı var astronotlukla alakalı. Herhangi bir mühendislikte bir yetkinliğiniz varsa, bir lisans eğitimini tamamladıysanız, gerekirse de işte yüksek lisans yaptıysanız bir uzay ajansına başvurarak onların size verdiği eğitimler sonrasında uzayda görevlendiriliyorsunuz. Buna da astronotluk deniyor. Hani bu aslında ayrı bir meslek gibi düşünün. Bir ayrı bir alan gibi. Hani astronot olmak için uzay mühendisliği ya da uçak mühendisliği okuma şartınız yok.
Bölümün Erasmus imkanları nelerdir?
Bölümlerin aslında imkanları genel İTÜ'deki diğer bölümler gibi aslında. Yeterince anlaşmalı okulumuz var yani. Herkesin gidebileceği bir sürü ülkede, yani örnek olarak Fransa'da var ilgi çekecek olarak, Polonya'da var, Çek Cumhuriyeti'nde var. Bildiğim bu üç üniversite var. Mesela Romanya'da var, Yunanistan'da var ekstradan. Bunlar da diğer bölümler gibi aynı şekilde ortalamaya ve İngilizce puanınız önemli gitmek için. Ama genel olarak üniversitemize çok fazla talep yani oluyor, son dönemde daha çok oluyor ama benim gittiğim dönemde, kazandığım dönemlerde çok fazla talep olmuyordu. O yüzden imkanınız tabii ki var. Kolaylıkla gidebilirsiniz.
Bölümün staj fırsatları nelerdir?
Bölümün staj fırsatları sen biliyor musun? Bilgin nedir mesela?
Ben pek bilgim yok.
Yok mu hiç?
Yani yurt içinde savunma sanayisinde diye biliyorum daha çok. İşte sivil havacılıkta da yapanlar vardı üst dönemlerden konuştuklarım kadarıyla. Onun dışında yurt dışı staj imkanları için de O sizin çabanıza kalmış diye biliyorum. Hani yeterli bir dil seviyesine gelmeniz lazım.
Doğru. Evet, yani dil önemli. Yurt dışı için dil önemli. Yine İngilizce puanınız çok önemli burada ve hocalarla aranızın iyi olması lazım. Referanslar çok önemli yurt dışı üniversiteleri için. Onun dışında yurt içinde de yine savunma sanayinde var. Sivil havacılık taraflarında çalışabiliyorsunuz. Örnek olarak şirket ismi versek bir şey olmaz herhalde. Baykar, Aselsan tarzı şirketler de genel olarak öğrenciler tercih ediyor buradaki. Onun dışında tabii ki alakasız demeyeyim ama hani daha özel şirketlerde uçak üreten, uçak parçası üreten şirketler de var. Ben orada yapmıştım. Bu şirketler de tercih edilebiliyor tabii ki.
Ha, bir de ben burada bir detay ekleyeceğim. Sanıldığı gibi öyle ortalamaya aşırı dikkat etmiyorlar bu sivil havacılık değil de pardon, savunma sanayideki şirketler.
Savunma sanayi.
Hani bölümünüze göre aslında bir ortalamanın üstünde olmanızı bekliyorlar. Mesela elektronik okuyorsanız 3 üstü istiyorlarsa uçak okuyorsanız 2.80 istiyor olabiliyorlar. Hani o konuda daha rahatlar diyebilirim.
İşe başladığınızda kazancınız ne kadar oluyor?
İşe başladığımızda yani genelde çok yüksek maaşlar gibi bir beklenti var ama genel mühendis maaşları alınıyor aslında. Burada da yaklaşık olarak işte 10.000 lira civarı diyebilirim yeni başlangıç mühendis için. Tam yani son 2021 yazında şöyle söyleyeyim, yani yeni başlayan Baykar'da bir mühendis 6.500-7.000 lira arası bir para alıyordu. Bu 2 yıl deneme sürecinde kalıyorsun ama normal 5 gün tam mesai çalışıyorsun. Bu ama 2021 yılına geçerliydi. Şu an zam gelmiştir, 10.000 lira civarı olduğunu düşünüyorum.
Peki ben şeyi soracağım. O 2 yıllık deneme mühendisliğinde sen mühendis sayılıyor musun yoksa stajyer olarak mı geçiyorsun?
Artık stajyer değilsin. Hani okulun yani stajyer olarak adlandırılmıyor. Onları sanırım aday mühendis mi? Bir adı vardı da tam emin değilim adına.
Hı hı.
Ama yani mühendis olarak çalışıyorsun yine. Lakin eğer başarılı olamazsan kariyerini sonlandırabiliyorlar.
Baran, bunu daha çok senin için sorayım. Uzay mühendisliği okuyanlara tavsiyelerin neler?
Tavsiyelerim neler? Öncelikle iyi düşünmek lazım. Yani hayattan beklentiniz nedir? Yani burada çünkü çok öyle tabii ki ilgi çekici bölümler, hani uzay herkesin ilgisi çekiyor bir yerde. Uçan araçlar vesaire, böyle biraz daha işte SpaceX'e gideceğim, roket fırlatacağım falan tarzı hayaller oluyor. Ya bunlar tabii ki gerçekleşebilir lakin hani olayın gerçek kısmını da görmek lazım. Yoğun bir bölüm, zor bir bölüm. Hani gerçekten emek sarf etmek gerekiyor. Ortalamanı yüksek tutmazsanız yani kariyeriniz doğrudan etkileniyor. Türkiye'de böyle bu şu an süreç ama öte yandan kesinlikle tavsiyem buraya gelecekler için de hani kesinlikle uçaklara veyahut roketlere olur, uydulara olur. Yani uçan şeylere karşı ilginizin olması lazım çünkü bunu ilginiz yoksa bir yerden sonra katlanılmaz bir halde gelebiliyor bölüm. Birkaç arkadaşım da böyle şeyler yaşadı, yani bölüm değiştirenler oldu vesaire. Onun dışında kesinlikle sosyal bir insan olmak gerekiyor burada da, yani kulüplere girip bir projelerde yer aldığınız zaman CV'nize ortalamanızdan daha çok etkisi olduğunu da söyleyebilirim aynı şekilde.
Böyle.
Ben o uçan cisimlere ilgiyi de bir özet bir ekleme yapacağım.
Parantez açan.
Aynen. Mesela ben ilk ders seçimleri zamanında ders seçerken şeyi fark ettim. Sizin döneminizde 101 dersi varmış, bir de 104 varmış.
Hı hı.
Bizde şu an 2000, 2021 girişlilerden sonrası sadece 106 diye bir ders alıyor.
Evet.
Etik ve 104 bir arada alıyorsunuz ve daha bölüme giriş dersinizde hocalar sizden tabii kendi yardımlarıyla bir uydu yapmanızı bekliyorlar.
Hı.
Bundan da haberdar olmanızı isterim.
Evet, yani bu bayağı aslında bence güzel bir giriş bölüme.
Güzeldi, evet.
Yani gerçekten bir CanSat deniyor onlara.
Hı hı.
Kutu kolanın içine bildiğiniz kutu kola kadar bir şeye uydu yapıyorsunuz ve ondan anlık saniye, her saniye hatta milisaniyelerde bilgi topluyorsunuz vesaire. Bu tarz güzel kompleks bir iş var.
Evet.
Şu an Ayazağa Kampüsü'nde göletteyiz. Sizin fakülteniz nerede bulunuyor ve kampüs hayatınız nasıl?
Bunu ben cevaplayayım istiyorsan.
Tabii ki.
Ben ilk fakültenin yerini gördüğümde bir tık etkilendim açıkçası. Çünkü İTÜ'de hani ana kampüs olarak geçen yer burası, Ayazağa Kampüsü ve bizim fakülte de burada, stadyumun yanında konumlanıyor. Etkileyici olan şeydi, fakültenin dışında hemen bir tane işte F-16 maketi yok, bir tane helikopter maketi. Maket de değil aslında. Bildiğiniz uçağın sadece motoru boşaltılmış hali.
Aynen.
Motor da içeride, hatta fakültenin içinde duruyor. Bu beni etkilemişti. Ama mimari olarak fakültenin yapısını hiç beğenmiyorum. Çünkü böyle bir dikdörtgen prizma düşünün. Hiçbir girintisi çıkıntısı bile yok. O yüzden bence biraz sıkıcı bir fakültemiz var.
Evet, o orta bahçemiz yok bizim yani çoğu fakültenin var, bizim kahve içme bir alanımız yok özellik olarak.
O çok kötü, evet. Dışarıda banklarda sürünüyoruz.
Evet, öyle bir problem var. Buradan da İTÜ rektörüne gitsin yani <laughs> izlerse eğer yapılsın o.
Yapılsın.
Evet, onun dışında şu anda göletteyiz. Bu arada çok güzel burası da. Ama bize uzak. Bayağı uzak. Dağdayız.
Bölümünüz %100 İngilizce, %30'u bulunmuyor. Bunun avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Ya bence bunun avantajı mezun olduktan sonra var da okurken bence dezavantaj ya. Çünkü hani bazen hocaların İngilizcesi çok anlaşılır olmuyor ya da dersler zaten zor. Ağır fizik görüyorsunuz ve bunu İngilizce görmeniz lazım. Sizden sınav sorularında da İngilizce sorularla karşılaşıyorsunuz ve hani bu bir tık beni aslında terletiyor diyebilirim bölümde.
Ya ben katılmıyorum şahsen yani. Bölümün İngilizce olması yani neden kötü olsun bilmiyorum ama çünkü neden iyi bence okulda İngilizce okumak? Çünkü maruz kalmak her zaman iyidir İngilizceye. Çünkü hani Türkiye'de biraz dil problemi var zaten, her okulda yaşanıyor. Özel okuldan mezun değilseniz İngilizceniz belli bir seviyede kalıyor. O sebepten dolayı burada maruz kaldığınız için yani mecburen öğreniyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de buradan çıktığınız zaman İngilizce bilerek çıkıyorsunuz. Bu da aynı şekilde yani fakültenin içerisinde hocalarla bile konuşmanız sizin için her türlü avantaj olduğunu düşünüyorum. Yani dersler için biraz zor oluyor olabilir.
Ya zaten kötü değil ama ders için zor.
Ama ilk sene benim de öyleydi bak. İlk sene ben de zor alıştım mesela.
Aynen.
Ama alıştıktan sonra bu sefer ya bir de şöyle bir durum da var. Kaynakların çoğu İngilizce zaten. Türkçe kitap yok yani bölümde.
Ha evet, öyle bir şey var.
Yani mecbursunuz öğrenmeye. O yüzden tabii biraz yorucu oluyor ama nasıl iyi.
Tamam.
Baran, Efe, ikinize de çok teşekkürler cevaplarınız için. Arkadaşlarımızın iletişim bilgisini açıklama kısmına bırakacağız. Eğer herhangi bir sorunuz olursa hem onlara ulaşabilirsiniz hem de yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Burada bilmiyorum. <laughs>
Bunlar şu an kamera arkası.
Aynen. Yani bundan sonra
Bahçemiz yok.
bahçemiz yok, evet.
Arkayı da çekeceğim set pompa.
SpaceX diye okunuyor değil mi?
Evet.
SpaceX.
X.
Aynen.
Allah'ın unuttuğu yerdeyiz.
Şu.
Gül çok ciddi.
Ya.
Dezavantajı da var, avantajı da var.
Var mı? Bence yok lan.
Okurken bir tık
Konuşmayın, bunları videoya saklayın, konuşmayın.
şöyle yapayım arkanızda.
Aynen.
Aynen.
İşte baştan anlatıyordum.
Bunu baştan.
Bunu keseriz.